Boşansak başkasıyla evlenir misin?
Çağrı, evleneceğin kadını çok merak ediyorum.
Asla boşanmayacağız demesi lazım.
Boşansak evlenir misin? Evlenmem.
Yanlış cevap. Biz hiçbir zaman boşanmayacağız demen gerekiyordu.
Birde bir.
Güzel.
İkinci soruyu soruyorum.
İki gelsin.
yüz dolara beni öpmek mi?
Kesinlikle
bir milyon dolara dünyanın en güzel kızını öpmek mi?
Sen zaten dünyanın en güzel kızısın. Doğru cevap bu.
söyleyeyim mi? Seni öpmek para biçilemez ama
Ahmet düşme Ahmet.
şimdi yani bir milyon dolardan bahsediyorsun Merve.
A aa.
Seni öperim Merve. O bir milyon
Yanlış cevap. Dünyanın en güzel kızı zaten sensin diyeceksin bana. Üçüncü soruyu soruyorum. yüz tane kadın dolu odaya girdin diyelim. Onların içinden beni ayırt edebilir misin?
ederim.
Yüz tane kadın dolu odanın içine girmem.
Doğru cevap ne abi? He, basitmiş, tamam.
Tabii.
Serçe parmağın yamuk.
Serçe parmağın yamuk, masum.
Hayır.
Ama o zaman o, o, bulmam uzun sürebilir.
Yanlış cevap. yüz tane kadın dolu odaya giremezsin.
Abi full çekiyorum.
Aha.